Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Şunu alalım. Yarın bu arada Edgar alacağız. 22 saat 59 dakika sonra. Yani toplam 23 dakika. Hızlıca ben başlayayım. Neye de başlasam acaba? Şöyle bir bakıyorum. Dynamite'da mı oynasam? Yoksa Colt mu, Emz mi? Şöyle yapalım. Bir kedi varmış. Yüze kadar. Emz çıktı.
They say she's too wrapped up in herself.
Emz'le oynayacağız.
Hashtag haters.
Şöyle Emz'e güzel bir kıyafet gider aslında. Şu güzel gider.
I'm only here for the trophies.
Ya da biz Edgar'a şöyle bir kıyafet bakacağım ben. Tekliflerden hiper şarj da almadıysanız alabilirsiniz. Şöyle ben Süper Ender Edgar 149, 199, 79'a bu var. 79'a bu var. Bu da hoşuma gidiyor aslında. Bunu alabiliriz Edgar aldıktan sonra. Şöyle ben hangi maçımı oynasam acaba? Ya knockout başlayalım. Knockout iyidir, güzeldir. Ve kolay, hızlı bitiyor.
I'm so overpowered.
Şöyle hızlıca ilerleyeceğim.
Try some zombie by me.
Buradan sıkabiliriz. Helalsin lan. İki kişi direkt koltuğa alacağım. Miko da almıştır bile yani. Helalsin lan Miko. Bunlar üçü de ortadan gelebilir mi?
I can finally breathe again. I'm like feeling so attacked.
Tü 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 tü. Vallahi ölüyorduk. Şöyle emoji yapayım da sinirlendireyim.
I'm so gonna win everything.
Hadi be! Onu alamazsan geber. Öl yani. Bak dönüyor. Sıksana lan. Adam dalga geçerek öldürdü lan. Bir de emoji yapıyor üzerine. Şu an var ya Frank içinden gelen küfürler etmiştir. Ender, süper Ender.
Şöyle bir kural mı koysak lan acaba? Brawl Stars ama full oyunu Brock'la oynadım.
Ooh, you got destroyed.
Brock'u seçtim çünkü diğer karakterler yani nasıl desem biri bombacı gibi, yani Dynamike gibi. 8 bitle mi oynasam lan acaba? 8 bit de iyi ama biz en iyisi Brock'la oynayalım.
Oh yeah, turning up the boombox.
Şöyle onu bir
Boombox, baby.
6 seviyede edelim.
Time to level up.
Şöyle bir bakalım. Brock'un kıyafeti yok. Fakiriz. Neyse başlayalım. Full Brock'la oynayacağım. Ela 58 29 diye alıyor.
Gotta get that loot. Whoa, whoa, whoa.
Allah. Emoji yapacağım dedim. Şimdi bir tane daha. Tamam öldürdük ya. Hadi oğlum. Canların hepsini azalttım. Resmen size asist verdim yani. Siz durun, ben üçünü de alıp geleyim en iyisi. Tamam o gitti.
Woo! Take the L.
Sen de gel kanka. Gel.
The box goes boom.
Tamam o da iyi. Diğerini de aldılar zaten. No problem. Sorun da yok.
Let's go.
Tekrar oyna. <clears throat> Solo self drop.
Woo! Let's go.
Burada güçlü oynuyorlar.
Oh, you're so lucky.
Aha onu aldı mı? Yok Soner almış. Ya oğlum ikiniz ortada ne işiniz var? İnternet. Bir saniyeliğine kesiyorum videoyu. Evet arkadaşlar, tekrardan karşınızdayım.
Oh, no, you didn't.
Diğer maç. Aa, almışız lan harbi maçı.
You got wrecked.
Tamam onu da öldürdüm sonunda. Allahu Ekber.
Oh, no, you didn't.
Hayır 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 hayır.
Move those feet to the boombox beat.
Helal lan.
Maçı ben saldım lan. Pusmuş bana oturmuşlar. Bırakın lan. Ben şu an çok sinirlendirdiler.
Okay, you got skills.
Çok sinirlendirdiler dedik, öldük lan. Sık şunu ultini. Helalsiniz lan. Tamam. Güzel oynadık. 1000 altınımızı da alalım. Knockout. Oynamayacağım. Şöyle bizim bayağı bir kill alacağımız yer. Elmas kapmaca iyidir. Çok iyidir hem de.
It's time to level up. Let's do this. Hello, hello, hello. Easy. Gotta flex.
Gel öldü. Aa, öldü o da. Allah son anda Allah. Son anda kim ince. Ama hayır. Yemin ederim bir tane de dolu olsa. Şurada pusuyor. Tamam, onu da toplayalım. Aha, o da gitti. Şurada. Çekilmeyeceğim geri. Mahvettim lan ortalığı. Vallahi çok iyi oynadım. En az 7 kişi. 10'u 10 kişi öldürmüşüm lan. Çok iyi. Destansı. Gizemli gelir mi? Gizemli.
Ben şu an şokum yani. Bir maçta atalım. Tamam, çok iyi. İkisinin canı az. Shelly'den şeyinki yüksek olabilir mi? Bull'unki yüksek, onu biliyoruz canı. Ama ikisinin canı yüksek. Ben uzaktan sıkacağım. Açıkçası fazla yaklaşmak istemiyorum. Onu aldı. Kanka ne biçim sıkıyor hayvan. Allah.
You got wrecked.
Havalı geliyordu ama.
Rocket rain. The box goes boom.
Tamam, o da öldü. Ölmedi. Tamam, şu an öldü.
Got wrecked.
Bir yandan destek oluyorum, bir yandan şey yapıyorum. Artık ben bile ne yapacağımı bilmiyorum. Tamam, onu da aldık. Saklayın burayı. Tamam, onların şeyini ben aldım şöyle.
Oh yeah, turning up the boombox. You wanna brawl? I'm balling. Gotta get that loot.
Şuradan bir tane daha star hediyesi açalım. Star hediyesi da 700 kupada. Vallahi açacağım. Yine mi lan? Bir saniye. Bu tabii ki de. Gizemli ama yazsana ya. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın ve bu tarzda videoların devamını gelmesini istiyorsanız yorumlarınızı bekliyorum. Ve görüşmek üzere.